Telefonun çalıyor. Numara tanıdık değil ama bir tuhaflık var. Ekranda kendi adın yazıyor. Açıyorsun ve duyduğun ses senin sesin. Aynı ton, aynı nefes. Ama daha yorgun. Sanki senden daha fazla yaşamış biri konuşuyor. Dinle diyor, ben senim. Ama başka bir evrenden. Telefon elinden düşecek gibi oluyor. Bu bir şaka olamaz. Çünkü sesinin söylediği şeyler çocukluk anından en derin sırrına kadar hiç kimsenin bilmediği detaylarla dolu. Sonra susuyor ve ekliyor. Bu dünyada yaptığım bir hata. Yakında seni de etkileyecek. Ama hatanın ne olduğunu söylemiyor. Bu yüzden seni aradım. Benim yaptığımı yapma, aynı yola girme. Ses titriyor. Ardından cümle yarım kalıyor. Eğer o gün o kişiye güvenmeseydim, cızd. Hat kesiliyor. Telefon tamamen kapanıyor. Tekrar açmaya çalışıyorsun ama numara artık yok. Kayıtlarda görünmüyor. Sanki hiç aranmamışsın gibi. Geriye tek bir soru kalıyor. Paralel evrendeki halin seni kimden veya neyden uyarıyordu? Yorumlara yaz, sence hangi hatadan bahsetti?